Çalışanlarının yüzde yetmişini ev sahibi yapan bir patron düşünün. Sanayi devi Elopar grubunun yönetim kurulu başkanı Mehmet Sandal'ın en büyük hayali ne biliyor musunuz? Tüm çalışanlarını ev sahibi yapmak. Şu ana kadar yüzde yetmişini yapmayı başarmış. Kimdir peki Mehmet Sandal? Bin dokuz yüz elli üç yılında Konya'nın Ereğli ilçesine bağlı Ayrancı köyünde doğdu. İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünden mezun oldu ve bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Elopar'ı kurarak sanayi sektörüne adım attı. Tabii bunların hiçbiri kolay olmadı. Sadece bir pres makinesiyle üretim yolculuğuna başlayan Sandal, bugün Elopar grubunu Bulgaristan, Romanya, Fas ve Tunus'taki tesisleriyle otomotiv kablo donanımı ve test sistemleri alanında uluslararası bir oyuncu haline getirdi. Şirket Mercedes, Ford, B M W, Volvo gibi dev markalara üretim yaparken ihracatın yüzde seksenini on beş ülkeye gerçekleştiriyor. Mehmet Sandal, başarı yaptığın işi adam gibi yapmaktır, diyor ve devam ediyor. Ben hiçbir projeye ne kadar kazanırım diye başlamadım. Önce işimi doğru yaparım, para sonra kendiliğinden gelir, diyor. Kalite ve dürüstlük varsa peşinizden koşuyor. Hedefinin sadece çalışanlarını ev sahibi yapmak değil, onların çocuklarının geleceğini de kurtarmak olduğu belirtiyor. Çalışanlarının çocuklarına burs verdiklerini ve onların geleceğini her şeyin önünde tuttuklarını söylüyor. Mehmet Sandal, o kadar servete rağmen mütevazı bir hayat sürüyor. on dört yıldır aynı Skoda aracı kullanıyor. Başarılarının en büyük payının çalışanlara ait olduğunu söyleyen Sandal, onlara minnettarlığını sık sık ifade ediyor.